Merhaba arkadaşlar, B C Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere MEXC borsasında gerçekleşecek olan DeHeroGames'in I D O'sundan bahsedeceğim. Kanala destek için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Beğeni YouTube algoritması için çok önemli. İçeriye geçebiliriz. Öncelikle kimlik doğrulaması tamamlanmış bir MEXC hesabına ihtiyacınız var. Eğer hesabınız yoksa açıklama bölümüne bıraktığım MEXC kayıt linkinden kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz bu etkinlik sayfasının linkini de açıklama bölümüne bıraktım. Detaylara geçelim. DeHero Game'in token belirtici A M G token. Projenin toplam token arzı yüz milyon A M G. I D O'sunu MEXC'de gerçekleştiriyor. MEXC için ayırdığı A M G token miktarı da bir milyon adet. Yani toplam token arzının yüzde birini ayırmış durumda. O yüzden güzel miktarlar kazanılabilir. Burada önemli olan durum bu I D O'nun airdrop olması. Yani şurada da gördüğünüz gibi no asset exchange diyor. Herhangi bir varlık değişimi olmayacak. Yalnızca M E X C'nin borsa token'ı olan M X'i tutmamız gerekiyor. Tuttuğunuz M X miktarına göre A M G token'ı airdrop olarak alacaksınız. Ortalamanız minimum bir M X olduğunda bu I D O'ya katılabiliyorsunuz. Demek istediğim şu. Gördüğünüz gibi snapshot periyodu on beş ile yirmi bir arasında. Günlük ortalama tuttuğunuz M X miktarı bir ise bu I D O'ya katılabilirsiniz. altı günden hesaplayınca elinizde en az altı M X bulundurmanız gerektiği ortaya çıkıyor. I D O'ya kayıt zamanı yirmi iki Şubat saat birde başlayıp yirmi üç Şubat saat birde bitiyor. Kazandığınız A M G token airdrop'u yirmi üç Şubat saat ikide sizin spot hesabınıza gönderiliyor. A M G token da yirmi üç Şubat saat üçte M E X C'de listelenecek. İlk listelenmesini kaçırmayın çünkü fiyatın en yükseğe çıkacağı zaman o zaman. Şu bölümü anlattım zaten. Şurada önemli bir ayrıntı var, onu söyleyeyim. Kayıt döneminde kilitlediğiniz M X tokenlarını çekemezsiniz. I D O bittikten sonra M X tokenlarınız spot cüzdanınıza geri aktarılacak. Sayfanın başında bir katılım linki var. Bu link. Bu linki de açıklama bölümüne bıraktım. Buradan M X özele tıklayın. Buradan da M X pozisyonuma tıklayın. Burada ortalama tuttuğunuz M X miktarını görebilirsiniz. Daha ben de katılmadım. Videoyu hallettikten sonra katılacağım. Ayrıca kayıt döneminde de buraya gelip katıla tıklamanız gerekiyor. Son olarak DeHero Game'den bahsedeyim. Bu oyun N F T kartlarını stakeleyerek oynayabildiğiniz bir oyun. P V E ve P V P tarzı zindan mücadelelerine katılarak A M G token, N F T ve oyun içi eşyalar kazanabiliyorsunuz. Burada da token allocation tablosu var. Eğer bu I D O airdrop şeklinde ve ertesi gün listelenme şeklinde olmasa biraz problemli bir I D O olabilirdi. Çünkü gördüğünüz gibi private sale artı takım ve danışmanlara ayrılan miktar toplam A M G miktarının yüzde otuz sekizini oluşturuyor. Bu çok yüksek bir oran. I D O airdrop ve vesting olmadan gerçekleştiği için A M G token'ın kilit açılma zamanlarını incelemedim. Kazanabildiğimizi kazanıp çıkacağız direkt. Hazineye yüzde otuz altı, Play to Earn için yüzde yirmi beş ve I D O'ya da yüzde bir ayrılmış durumda. Kayıt zamanı gelip buradan kaydınız olmayı unutmayın. yirmi iki Şubat saat birde kayıt başlıyor. Bu etkinlikle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Telegram kanallarımıza da katılın. Birçok etkinlik ve airdrop paylaşıyoruz. Linkleri açıklamalar bölümünde mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.